Ahmet Uğurlu Dede var. Alevi dedesi göstertiyor musun?
Eğer göremiyorsam gerçek varlığı, Alevi olsam ne çıkar, Sünni olsam ne çıkar? Sanat ettimse sahtekarlığı, dede olsam ne çıkar, hoca olsam ne çıkar? İnsanlar giderken daima ileri, bizler Türk milleti olarak neden kaldık bu kadar geri? Gelmedikçe cahillikten beriye, Aleviysem ne çıkar, Sünniysem ne çıkar? Kemaletim, hidayetim olmazsa, marifet suyundan kabım dolmazsa, benden insanlığa bir eser kalmazsa, dede olsam ne çıkar, hoca olsam ne çıkar? Gayet inatçıysam gayet zorbacı, gündüz tesbihliysem gece kavgacı, olmadıkça insanlığa faydacı. Aleviysem ne çıkar, Sünniysem ne çıkar? Daimiyim nefse galip olmazsam, ilme marifete talip olmazsam, ele, bele, dile, sanata sahip olmazsam, Alevi olsam ne çıkar, sanat, Sünni olsam ne çıkar?
Helal olsun dedeye maşallah. Çok güzel. Erzincan Cemevi dedesi Ahmet Uğurlu Dede. Ne kadar güzel, sevgi dolu, nezaketli, güzel bir insan.